Heh, gelin konuşalım. Bak var ya. Bak. Pişman etti bak. Delireceğim. Bu Türk Telekom denilen bir bela var ya. Ne yaptı biliyor musunuz? Hep internet gidiyor. Sakın almayın. Sakın. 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 İnternet geliyor. Öyle bir şey var. Bak bak. Allah'ım ya. Çok kötü bir internet. Bu internet var ya ben. Neyse. Ulan Turkcell alsak daha güzeldi lan. İlk başta aldığımda ben var ya çok sevinmiştim. Böyle çok iyi internet çekecek sanmıştım. Böyle büyüktü. Vodafone küçüktü ama Vodafone daha iyiydi. Allah'ım ya. Bak şimdi var ya. Bir de yetmez gibi bir dakika. Bak var ya. Şurada bak. Şu üst katta. Bir dakika gösteremiyorum. Şu üst katta görüyorsunuz. İnternet yok diyor. Bu Türk Telekom'un Allah bir var ya. Ne yapsın onu? Olmuyor. Bu mutsuz ki kadın var ya bir belasını versin ya. Ben böyle bir şey bilmiyorum. Tamam mı? Allah senin. Yok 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 yok.